Gözlerin gözlerime deyince, felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordum bilirdim, bir sevdiğim vardı duyardım. Çöp gibi biri olan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardım. Kirpikle ne erdim bakardım. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limanda Bir Gemi Giderdi, Sen Kalkıp Ona Giderdin, Benzin Mum Gibi Giderdin, Sabaha Kadar Kalırdın, Hayırsızım Biriydi Fikrimce, Güldüm Cenazeye Benzerdi, Hele Seni Kollarına Aldı mı, Helaketim Olurdu, Ağlardım,